Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla acil yayınla logaritma diziler fasikülünde özel sayı dizileri ve toplam sembolü ile ilgili 11 tane sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlıyoruz ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Soru 1. AN bir üçgensel sayı dizisi, BN bir karesel sayı dizisi olmak üzere A4 ile B3'ün toplamını istemiş. Karesel sayı dizileri biliyorsunuz kareler olarak gidiyorlar arkadaşlar. Üçgensel sayı dizileri de Gauss toplamı şeklinde gidiyorlardı. A4 Gauss toplamı neydi? Hatırlarsanız AN üçgensel sayı dizilerinde n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. O da 4 çarpı 5 bölü 2'den burası 10 gelmiş olacak. B3 karesel olduğu için B3 direkt 3'ün karesinden 9 gelmiş olacak. 10 ile 9'u topladığımızda ilk sorumuzun doğru cevabının 19 olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Anlatımlarımızda zaten bunların nereden geldiği hepsi logaritma diziler fasikülünün oynatma listesinde mevcut arkadaşlar. Soru 2. AN karesel sayı dizisi olmak üzere her k eleman pozitif tam sayı için A3K artı A4K eşittir A5K, AK artı 2 eksi AK bölü 4 elemandır tam sayı, AK artı AK artı 1 eşittir AK artı 2 ifadelerinden hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi A3K burada 3K'nın karesinden 9K kare gelir. A4K 4K'nın karesinden 25K kare gelir. 16K kare gelir. Ben bunları topladığımda A3K ile A4K'yı 25K'nın karesi olarak ne yapmış olurum? Bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Zaten bu da A5K'ya eşit değil mi? 5K'nın karesi 25K kareden birinci madde kesinlikle doğru. O yüzden B ve E şıklarını eleyebiliriz. Şimdi AK artı 2 eksi AK bölü 4 demiş. Şimdi AK artı 2 K artı 2'nin karesinden K kare artı 4K artı 4. AK da biliyorsunuz ki K kare demek. Yerine yazdığımızda K kare artı 4K artı 4 eksi K kare bölü 4'ten bunlar gidince yukarısı 4 parantezini alabiliyor. K artı 1 bölü 4. O zaman K zaten bir tam sayıydı. K artı 1 de bir tam sayı çıkacak. İkinci maddede doğru olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabın C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Ama tabii ki üçüncü maddeye de bakalım bir. 1, 2, 3 yok seçeneklerde. AK zaten K kare. AK artı 1 K artı 1'in karesinden K kare artı 2K artı 1. Bunları topla demiş. 2K kare artı 2K artı 1 acaba K artı 2'nin karesine eşit mi diye soruyor. O da K kare artı 4K artı 1'den iki tarafın birbirine eşit olmadığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Soru 3.
4x artı 2, 7x eksi 1 ve 10x artı 9 sayıları Fibonacci dizisinin ardışık 3 terimdir. Buna göre Fibonacci dizisinde bu terimleri takip eden ilk terim kaçtır demiş. Şimdi buradaki mantık şuydu. Fibonacci dizisi nasıl gidiyordu? 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 diye gidiyordu. Yani bir terimle bir sonraki terim toplamı hep ondan sonraki terim eşit olmak zorundaydı. 5, 8, 13, 3, 5, 8, 2, 3, 5, 1, 2, 3. O zaman ne olacak değerli arkadaşlar? 4x artı 2 ile 7x eksi 1'in toplamı 10x artı 9'a ne oldu? Eşit oldu. Buradan 11x artı 1, 10x artı 9'dan 10x'i bu tarafa attığımızda x, 1'i bu tarafa attığımızda x'in 8 geldiğini söyleyeceğiz. O zaman burası 4 kere 8, 32, 34. 7 kere 8, 56, 55. Bu 89 gelmiş olacak. 55 ile 89'un toplamı da 5, 9 daha 14, 13, 14. Doğru cevabın B seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. AN dizisi için A1 eşittir 1 bölü 3, AN artı 1 eşittir 1 artı AN bölü 1 eksi AN olduğuna göre A 2020 kaçtır demiş. Şimdi burada ne yapacağız? A2'yi bulalım bakalım ne geliyor. 1 artı AN, 1 eksi AN sanki bir şeyler benziyor gibi. Bu daha önce anlattığımız bir karma testte vardı böyle bir soru. Şimdi A2'yi bulmak için n'e kaç vermem lazım? 1. Bu da ne gelecek? 1 artı A1 yani 1 bölü 3, 1 eksi 1 bölü 3. O zaman burası 4 bölü 3, burası 2 bölü 3'ten bu ne geldi? 2 geldi. O zaman n'e 2 verirsek neyi bulacağız? A3. O da 1 artı 2, 1 eksi 2 olarak karşımıza geldi. 3 bölü eksi 1'den eksi 3. N'e 3 verdiğimizde bak terimlerin zaten aynıları var burada. N'e 3 verdiğimizde A4, 1 eksi 3, 1 eksi eksi 3 yaptığımızda eksi 2 bölü 4'ten eksi 1 bölü 2. O da var seçeneklerde. N'e 4 verdiğimizde A5 ki A1'i de unutma burada. A1 neydi? A1 1 bölü 3'tü. 2 bulduk, eksi 3 bulduk, eksi bölü 2 bulduk. N'e 4 verdiğimizde A5 1 eksi 1 bölü 2, 1 artı 1 bölü 2. 2 tane eksi geldi. Bu da 1 bölü 2 bölü 3 bölü 2'den yine ne geldi fark ettiysen 1 bölü 3 gelmiş oldu. Yani her 4 terimde bir sistem ne yapacak? Tekrar etmiş olacak arkadaşlar. O zaman 2020 4'e böldüğümüzde kalan 0 olduğundan yani A4. Kalan 1 olsaydı A1, kalan 2 olsaydı A2, kalan 3 olsaydı A3 olacaktı. Kalan 0 olduğu için A4 yani eksi 1 bölü 2 olarak karşımıza geleceğini söylüyoruz. Soru 5. Bir öğrenci Pascal üçgenini yazıp aşağıdaki gibi çizgiler çizerek her çizginin geçtiği sayıların toplamını yazmaktadır. Buna göre bu öğrencinin çizdiği 11. çizginin ucuna yazacağı sayı kaçtır demiş. Yani Fibonacci sayı dizisi geldiği çok belli zaten burada. 1 1 daha 2, 1 2 3, 1 3 1 5, 1 4 3 8, 5 6, 11 orada da 1 olacak zaten biliyorsunuz. Yani bu Fibonacci sayı dizisi bu 1. 2. 3. 4. 5. 6. 6. 8'den sonra 1, 1, 2, 3, 5, 8 bu 6. 8'den sonra 13, 21, 34, 55, 89, 7, 8, 9, 10, 11. Yani doğru cevap E seçeneği olarak karşımıza geldi. Soru 6. AN bir üçgensel sayı dizisi, BN karesel sayı dizisidir. Buna göre AK artı AK artı 1 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi üçgensel sayı diziler biliyorsunuz Gauss toplamından n çarpı n artı 1 bölü 2. Burada AK'yı nasıl yazacağım arkadaşlar? K çarpı K artı 1 bölü 2 olarak yazacağım. AK artı 1'i nasıl yazacağım? Bir fazlasını kullanacağım terimlerin. K artı 1 çarpı K artı 2 bölü 2. Bunların toplamını bize ifade etmemi istemiş. Ortak bu, bakın ikisinde de K artı 1 bölü 2'ler mevcut. O zaman ben K artı 1 bölü 2 sisteminde K artı K artı 2 olarak yazabilirim. O da burası ne yapıyor? 2K artı 2 yapıyor. O zaman K artı 1 bölü 2. Buraya da 2 parantez alırsam K artı 1 2'ler gidiyor. O zaman bu K artı 1'in nesi gelmiş oluyor? Karesi olarak karşına gelmiş oldu değerli arkadaşlar. Bu kime eşit olacak tabii ki? B yani C seçeneği BK artı 1. Çünkü bu nasıl bir dizi? Karesel bir dizi. 7. sorumuzla devam ediyoruz. AN dizisi n kare eksi 3n artı 1 dizisi için A artı 1'den 10'a kadar AK eşittir 1'den 5'e kadar AK artı 4'ten 10'a kadar AK eşitliğinde A sayısı kaçtır demiş. Şimdi yazalım biz bunları. A artı A1'den kaça kadar? A2 nokta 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 A10. Bu A1'den kaça kadar? A5'e kadar. Bu A4, A5, A6 nokta nokta A10'a kadar. Şimdi şu kısım A6, A10, A1, A4, şu A1, A4, A5. Şu kısmı ne yapıyor? Götürüyor. O zaman A, A4 ile A5'in toplamı. İyi, ben A4'ü biliyorum. 4'ün karesi eksi 3 çarpı 4 artı 1'den 16, 12 çıktı 4, 1 daha 5. A5 de 25 eksi 15 artı 1'den ne gelecek? 11. Toplarsan doğru cevap Denizli olarak geldiğini, yani 5 artı 11 ne gelmiş oldu? 16 olarak gelmiş oldu. Soru 8. AN karesel sayı dizisidir. A2 eksi 1 bölü A2, A3 eksi 1 bölü A3, A4 eksi 1 bölü A4 nokta nokta A10 eksi 1 bölü A10 nedir diye bize sormuş. Şimdi bu ifade 4 eksi 1 bölü 4 çarpı 9 eksi 1 bölü 9 çarpı 16 eksi 1 bölü 16. Ondan sonra yani 4'ün karesi eksi 1. Ha şöyle yazsak ya biz bunu.
Şöyle yazalım. Daha güzel olacak. 2'nin karesi eksi 1 bölü 2'nin karesi. Şöyle bir dakika. 2'nin karesi. 3'ün karesi eksi 1 bölü 3'ün karesi. 4'ün karesi eksi 1 bölü 4'ün karesi. Nokta nokta 10'un karesi eksi 1 bölü 10'un karesi. Bu bir sistem sorusu arkadaşlar. Bilmeniz gereken. İki kare farkı var. Bakın şimdi bunu nasıl ayıracağız? 2 eksi 1, 2 artı 1 bölü 2 bölü 2. 3 eksi 1, 3 artı 1 bölü 3 bölü 3. 4 eksi 1, 4 artı 1 bölü 4 bölü 4. Nokta nokta 10 eksi 1, 10 artı 1 bölü 10 bölü 10. Ayırdın mı? Şimdi bak ne geliyor burası? 1 bölü 2. Burası 3 bölü 2. 2 bölü 3. Ne geldi? 4 bölü 3. 5, 3 bölü 4. Dur bir dakika. 3 bölü 4. 5 bölü 4. Nokta nokta nokta. 9 bölü 10. 11 bölü 10. Geldi mi? Şimdi dikkat edersen burada aslında son iki terim yazsak daha rahat olacak gibi. Sanki şurada bir terim daha yazalım. 9 eksi 1. 9 artı 1 bölü 9 bölü 9. Şu kısmı biraz daha düzeltelim. Daha net görmeniz açısından diyorum. 8 bölü 9, 10 bölü 9, 9 bölü 10. Ne kaldı? 11 bölü 10. Bakın 3 bölü 2, 2 bölü 3 götürdü. 4 bölü 3, 3 bölü 4 götürdü. Götürdü. En son bunlar götürdü. Ne kaldı? 1 bölü 2 çarpı 11 bölü 10 yani 11 bölü 20 cevabı bu sorumuzun nesi olmuş olacak? Doğru cevabı olmuş olacak. Çok güzel bir soru. Çok güzel. Yani bu sistemi mutlaka bu soruyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Soru 9. 1 bölü x çarpı x artı 1, 1 bölü x eksi 1 bölü x artı 1 olmak üzere k eşittir 1'den 20'ye kadar 3 bölü k çarpı k artı 1 toplamı sonucu kaçtır? Ben bu 3'ü dışarı çıkartabiliyorum arkadaşlar. Yani bunu böyle yazabilirim bak. Toplam sembolü 1 bölü k çarpı k artı 1 olarak yazabiliyorum. Bu sistemde ne anlama geliyor? Şöyle yani ben şu sistemi nasıl yazabiliyordum? Soruda vermiş, açılımı vermiş yani. Şunu tekrar yazalım. Şu sistemi 1 bölü k eksi 1 bölü k artı 1 olarak biz bu işlemleri daha önce polinomlarda yapıyorduk. Şimdi 3 1'den 20'ye kadar yazacağız. 3 çarpı diyoruz. 1 yazdığımızda 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Sonra 2 yazdığımızda 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Artı var aralarda hep. Sonra şöyle artı koymamıza gerek yok. Sonra 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. En son 20 yazdığımızda 1 bölü 20 eksi 1 bölü 21. İşte bu sistemde toplama. Şimdi bu sistemde toplama yaptığımızda şunlar birbirlerine hep ne yapacaklar? Götürecekler. Ne kaldı geriye? 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 21 kaldı. O da 3 çarpı 20 bölü 21 oldu. Şunun paydası 1, 21 ile genişletirsek o da 60 bölü 21 cevabı. O da sadeleştirdiğimizde 3'e böldüğümüzde 20 bölü 7 yani doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. 10. sorumuzla devam ediyoruz.
AN dizisi için her n eleman n artı için AN artı AN artı 2 eşittir AN artı 1 artı AN artı 3. A2 artı A5 eşittir A3 artı A12 eşittir 6 şeklinde tanımlanıyor. A1'dan A16'ya kadar olan, yani S16 istiyor bizden. Tabii ki bu bir aritmetik dizi değil. Bu bir sistematik bir dizi. Şimdi buradaki mantığı kullanarak da ne yapacağız? Biz sistemi kuracağız. Mesela n'e 1 verdiğimizde A1 artı A3 A2 artı A4. Sonrasında n'e 2 verdiğimizde A2 artı A4 eşit olmalı A3 artı A5. Sonrasında n'e 3 verdiğimizde A3 artı A5 eşit olmalı A4 artı A6'ya. Şimdi ne yapabilirim ben burada? Şu ikisini eşitlediğimiz arkadaşlar A1 artı A3 artı A2 artı A4 A2 artı A4 artı A3 artı A5. Bunlar birbirini götürdüklerinde A1 ile A5'in ne olduğunu görüyorsunuz, birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani bunun yerine A1 yazabilirsiniz. Sonrasında bakın A1 A5'e neymiş? Eşitmiş. Bununla bunu eşitlersek A2 artı A4 artı A3 artı A5 A3 artı A5 artı A4 artı A6 3 5'ler birbirini götürsünler. 4 götürsün. A2 de neye eşit oluyor? A6'ya. Yani hep 4 fazlasına ne olmak zorunda bu sistemde? Eşit olmak zorunda. O yüzden 4 fazladan eşitse 12 kime eşit olmak zorunda? A4'e eşit olmak zorunda. Yani A1 artı A2 A3 artı A4 kaça eşit olacak? 6'ya eşit olmuş olacak. Yani ben bu sistemi yazdığımda A1 artı A2, A3 artı A4, sonra A5 artı A6 yerine gene A1 artı A2 yazacağım. 6, 6, 16'nın içinde kaç tane böyle ikili grup var? 16'yı 2'ye böldüğümüzde 8 tane ikili grup var. 8 kere 6'dan 48. Yani A seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek. Ve bu bölümün son sorusuna geldik. AN Fibonacci dizisi olmak üzere A1'in karesinden A20'nin karesine kadar o toplamın sonucu aşağıdakilerden hangisine eşit olur demiş ve son güzel final bir soruyla da sistemi bitirmiş arkadaşlar. Şimdi A1 zaten A2 ikisi de 1. Sonra A3 ne oluyor? 2. A4 ne oluyor burada? 3 olarak. A5 ne oluyor? A5 5 oluyor. A6 8 diye A7 de ne olacak burada? 13 olarak ne yapacak sistem? Devam edecek arkadaşlar. Şimdi sonra ne yapacağız? Şimdi A1'in karesi A1 çarpı A1 demek. Değil mi? A1 yerine ben A2 yazabilirim yani burada. Buna A1 çarpı A2 olarak da yazabilirim. Çünkü x de 1.
A2'nin karesi A2 çarpı A2 demek. Şimdi A2 burada 1. O zaman ben bunu A2 çarpı A3 eksi A1 olarak yazabilir miyim? O da ne olacak? A3 çarpı A2 eksi A1 çarpı A2 olmuş olacak. A3'ün karesi A3 çarpı A3. Onu da bakın yine aynı mantıkla A4 eksi A2 olarak yazıyorum. O da A3 A4 eksi A2 A3 olarak gidecek. A20'nin karesi değerli arkadaşlar. A20 çarpı A20 de aynı mantıkla A20 A21 eksi A19 olarak yazarsak A20 çarpı A21 eksi A20 çarpı A19 olarak karşımıza gelecek. Biz bunları taraf tarafa topladığımızda bakın çok güzel bir soru. A1 A2 bunu götürecek. A3 A2 bunu götürecek. Bu bunu götürecek. Bu bunu götürecek derken ne kalacak geriye? A20 çarpı A21 olarak kalacak ve son sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu görmüş olacağız. Matematik Feneri farkıyla özel sayı dizileri ve toplam sembolünde toplam 11 tane soruyu çözdük. Sayfa 147-148 ve artık logaritma diziler fasikülünde bütün testlerini ben çözümlerini yaptım. Eklemeler de büyük ihtimalle bitmiş olacaktır. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.